Merhaba değerli voleybol severler. Kadın Milli Voleybol takımımızın V N L iki bin yirmi beş şampiyonası bu sabah Çin'in başkenti Pekin'de Türkiye saatiyle saat altı otuzda oynanan Fransa maçıyla başladı. Bu maçla ilgili görüşlerimi sizinle paylaşmadan önce şu ana kadar kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmanızı, yayınla ilgili olarak beğen tuşunuza tuşuna basmanızı ve eğer bu konuya ilgi duyan tanıdıklarınız varsa da yayını paylaşmanızı özellikle rica ediyorum. Şimdi gelelim e, müsabakayla ilgili değerlendirmeye. Milli takımımız e, Fransa maçını e, Alexia, Elif, Aslı, Deniz, Hande, Yaprak ve Libero ve Kaptan Simge ile başladı. Maç içinde Derya, Saliha, Meliha, Ayçin ve Dilay da forma şansı buldular. Milli takımımızın en skorer oyuncusu on altı sayıyla Deniz olurken onu on beş sayıyla Alexia, on dört sayıyla Yaprak, on üç sayıyla da Aslı takip etti. Oyuna sonradan giren, Hande'nin yerine giren Saliha da yedi sayıyla oynarken oyuna ilk altıda başlayan Hande dört, Derya üç, Elif iki, Ayçin de bir sayıyla katkıda bulundu. Milli takımımızda müsabakanın ikinci setinde e, Hande bir pozisyonda e, file üstü mücadelesinde e, bir sakatlık geçirdi. Bu pozisyonun yavaş gösterimini izlerken Hande o sırada yerdeydi. E, çok daha ciddi bir sakatlık olabileceği endişesi taşıdım. Çünkü e, topa çok biçimsiz bir şekilde e, sıçramıştı. Ve e, yere düştükten sonra rakibinin e, ayağı Hande'nin ayağının üstüne gelerekten e, birleşik hareketi e, tamamlamasına mani oldu. E, bize yayın esnasında aktarılan bileğinden bir rahatsızlık olduğu yönündeydi ama e, Hande oyuna devam etti. E, fakat oyunda çok etkili değildi e, o ana kadar. E, bu sebepten dolayı da yerini Saliha'ya bıraktı ikinci setin ortasında ve e, maç sonuna kadar da bir daha oyuna girmedi.
Hande'ye buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İnşallah çok ciddi bir sakatlığı yoktur ve kısa sürede e, ara, takıma tekrardan katılır. Hande'nin e, sadece sakatlığı değil, oyun içindeki performansı da e, bizleri üzecek düzeydeydi. E, tabii bunun sebeplerini birazdan birlikte konuşacağız. Maç karşılıklı sayılarla başladı. E, üç üç, dört dört devam ederken e, servis sırası Alexia'ya geldi. Alexia üst üste iki ace attı. Sonra e, açık manşet servis derken e, bir anda Fransa milli takımı dağılıverdi. Fark açıldı ve milli takım e, açılan bu farkı koruyarak seti yirmi beş on yedi kazandı. Ancak burada e, birinci set itibariyle gözümüze takılan en önemli unsur şuydu. E, köşelerden smaçla sayı almakta zorlanıyorduk. Çünkü bunun şöyle bir şeysi var, e, bahanesi var. E, köşe oyuncularımıza pas Elif tarafından çok uzun atılıyor. Ve Fransa'nın uzun boylu bloka, bloğa çıkan oyuncuları ise rahatça yerleşip pozisyonu kapatıyorlar. Bu durumda oyuncularımız ya e, blok out'a gitmeye ya da plaseye yönlenmeye çalışıyorlar. Çünkü ikili bloğa geçebilecek e, seviyede paslar gelmiyordu. E, oyuncularımız zaman zaman blok out'la, zaman zaman da e, plaseyle sayı almış olmalarına rağmen e, ikinci sete bizi birazcık endişelendiren bu gelişmeyle başladılar. İkinci sette takımımız durdu. Ee, ve bu arada Fransa takımına Ndiaye e, genç oyuncu e, cidden çok e, etkili bir oyun oynamaya başladı. E, müsabakanın e, tamamında Ndiaye Fransa milli takımı adına on dokuz sayıyla oynadı. E, bunun dokuzunu ikinci sette, müsabakanın ikinci setinde sağladı. Sağdan, soldan her türlü e, smaçlarla e, bloklarımızı geçmeye muvaffak oldu. E, biz skoru on dört on dörtte eşitledik. E, sonra on altı on beşte öne geçtik. Fakat e, Başarılı olmayan hücum aksiyonlarımızın sonucunda e, ikinci seti e, yirmi beş yirmi üç kaybettik. Böylelikle müsabaka bir bire geldi. E, milli takımımız da V N L iki bin yirmi beşteki ilk setini Fransa'ya karşı kaybetmiş oldu. Üçüncü set e, orta oyuncularımızın performansıyla e, damga vurduğu bir set oldu. Orta oyuncularımız e, toplamda dokuz sayı buldular bu sette. E, Deniz beş, Aslı dört sayı alırken Alexia da pasör çaprazı mevkisinde dört sayıyla oyuna katkıda bulundu. E, Fransa adına ayakta kalan tek oyuncu Ndiaye'ydi. Ndiaye beş sayı alırken e, millilerimiz seti yirmi beş on üç kazandılar. E, Ndiaye benim bildiğim kadarıyla önümüzdeki sezon Nilüfer Belediyesi'nde e, oynayacak. Ligimizde e, ses getirebilecek bir oyuncuya benziyor. Üstün performansımızı dördüncü sette de sürdürdük. Millilerimiz e, bu dördüncü sette Hande'nin yerine giren Saliha'dan da katkı aldı. E, ve dördüncü seti yirmi beş on dört, maçı da üç bir kazanarak e, sahadan galip ayrıldı. Milli takımımız maçta dokuz servis sayısı ve on üç blokla dikkat çeken bir performans sergiledi. E, fakat Elif smaçörlere yeteri kadar sayı üretebilecek kalitede e, pas ulaştıramadı. E, gerek Alexia gerekse smaçör mevkisinde görev yapan oyuncularımız e, kaliteli pas alamadıkları için bunları sayıya çevirmekte çok zorlandılar. Aslında bu tarz e, uzun boylu blok oluşturabilen takımlara karşı benim şahsi görüşüm Dilay'ın e, oyunda kalması yönünde. Çünkü Dilay kendi takımını da hızlı e, oyun oynattığı için e, bu konuda biraz daha başarılı olacağını düşünüyorum. Elif ayrıca e, müsabakada iki tane e, ikinci topa vurma e, teşebbüsünde bulundu sayı olabilmesi maksadıyla. Ancak ikisinde de çok gereksizdi. Yani ortada bir sayı alınabilecek bir boş e, saha yoktu. Demek ki yeteri kadar iyi gözlemleyememiş topu. E, kendisine pas olarak geldi, gelirken manşet de olabilir bu. E, Orada bir boşluk olacağını düşünmüş ama iki top da çift maalesef rakip tarafından kurtarıldı. Orta oyuncularımızdan çok verim aldık maç boyunca. Çünkü smaçörlerimize istediğimiz kalitede pas gitmeyince onların sayı bulmakta yaşadığı sorunları e, Deniz ve Aslı e, orta hücumlarıyla rahatlıkla sayıya çevirdiler. Deniz'in tek ayakları çok başarılıydı. Zaten Deniz bence müsabakanın takımımız adına en iyi oyuncusuydu. Hatta müsabakanın da en iyi oyuncusu e, diyebiliriz kendisine. E, N D A'dan sonra da ikinci en çok sayı üreten oyuncu oldu Deniz. Bugüne kadar milli takımda e, en iyi performansını bu müsabakada sergiledi diyebiliriz. Oyuna Hande'nin yerine giren Saliha da e, kendisini biliyorsunuz hazırlık turnuvasında e, bizim için bir hayal kırıklığı yaratmıştı. Ama e, Saliha bu maçta e, geri döndü diyebiliriz. Hem müdafaada hem de hücumda etkili sayılar aldı e, ve takımımızda e, Hande'den boşalan e, hücum gücünü tamamladı. İkili değişikliklerle Derya oyuna girdiğinde pasör çaprazı mevkiinde oynadı ama e, orası tabii Derya'nın mevkisi değil. E, milli takımımızın geniş kadrosunda e, Türk pasaportlu başka pasör çaprazı oyuncularımız da var. Alexia'yı böyle büyük kadroda tek başına bırakmak büyük risk. Yani Allah muhafaza Alexia bir sakatlık yaşayacak olsa bu turnuvada e, yerine koyabileceğimiz pasör çaprazı e, orijinli herhangi bir oyuncumuz yok. Bence e, Santarelli bu konuda biraz daha e, dikkatli olmalıydı diye düşünüyorum. Milli takımımız e, bundan sonra oynayacağı Tayland maçı için e, benim kafamda herhangi bir soru işareti bırakmadı. Tayland'ı da yenebileceğimizi düşünüyorum. E, bu yine üç bir olabilir, üç sıfır olabilir. Tabii gönlüm üç sıfır olmasından yana. Ama e, doğrusu Polonya ve Çin'le yapacağımız maçlar bende biraz endişe yaratıyor. Oyuncularımızın bu hücum performansına. Müdafaa ile ilgili herhangi bir sorun yok bakın. E, çünkü e, Simge de çok iyi e, müdafaa oyunu sergiledi. Bir tane e, hata yaptı e, servis karşılamada. Onun dışında maç boyunca gayet iyiydi. E, arkadaşlarına güven verdi diyebilirim. E, fakat Ee, uzun boylu blokları geçmekte smaçörlerimiz çok zorlanıyor. Ee, bunun için hızlı oynamak lazım. Elif'in oyunu bir an önce hızlandırması ve e, pasör ve pasör çaprazı, e, smaçör pozisyondaki arkadaşlarına e, topu hızlıca aktarması gerekiyor. E, bu konuda Dilay'la bir şans bulabilirse eğer milli takım e, bunu değerlendirecektir. Dilay'ın o günkü oyun performansı belki de e, bu hızlı oyunu sergilemesine yardımcı olabilir milli takımımızın. E, bugünlük bu oyunla ilgili olarak, Fransa maçıyla ilgili olarak görüşlerim bu kadar. Ee, sizlerle bundan sonra oynayacağımız Tayland maçından sonra da tekrar birlikte olabilmeyi umuyorum. Ee, abone olmanızı özellikle rica ediyorum. Ee, yayını sonuna kadar izleyip eğer memnun kalırsanız da beğen tuşuna basmanızı rica ederim. Tüm voleybol severlere sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.